Göcek merkezinde sahilin tel örgülerle kapatılarak Göcek halkının denizle ulaşımının engellenmesinin önüne geçmek, kıyı kanunu ve yönetmelikler çerçevesinde beldemizi korumak için Göcek Mahallesi İskele mevkiinde yat bağlama limanı amaçlı olarak yapılan ve Çevre Şehircilik Bakanlığı makamının 17.7.2020 tarih 151-120 sayılı oluruyla onaylanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin iptali talepli 28.2020 tarihine itibaren yaklaşık 700 kişinin verdiği dilekçelerle başlattığımız hukuk süreci mücadelesi Muğla 3. İdare Mahkemesi'nin 22 Aralık 2020 gün 2020'ye 977 esas sayılı kararı ile Göcek halkının lehine sonuçlanmıştır. Muğla 3. İdare Mahkemesi kıyı alanının kamunun erişime kapatılmasının, kıyı kanunu ve kıyı kanunu uygulamasına dair yönetmelik hükümlerine aykırı olması hususlarını dikkate alarak planın şehircilik ilkelerine, planlama tekniklerine, planlama esasları ve kamu yararına uygun olmadığı kanaatiyle dava konusu imar planını iptal etmiştir. Karar gerekçesinde de açıkça belirtildiği üzere yapılmak istenen imar planı değişikliği hukuka, yasalara, ekolojinin temel ilkelerine aykırıdır. İptal edilen imar kararı Göcek Özel Çevre Koruma Bölgesi'dir. Kıyı herkesin eşitlik ve serbestlikle yararlanmasına açık olup buralarda hiçbir yapı yapılamaz. Duvar, çit, parmaklık, tel örgü, hendek, kazık ve benzeri engeller oluşturulamaz. İmar planı ile planlanan yat limanı, yüksek biyoçeşitlilik barındıran Göcek Özel Çevre Koruma Bölgesi'nde konumlanan planlama alanı çevresindeki hassas ekolojik yapının korunmasını ve sürdürülebilir kullanımını zedeleyecektir. Göcek Halk Meclisi'nin ve Göcek halkının çabasının verilen mahkeme kararında vücut bulması sevindiricidir. Ancak bizlerin mücadelesi verilen mahkeme kararı ile son bulmayacaktır. Kararın derhal uygulanmasını, bugüne kadar yapılan tüm hukuksuz ve haksız işlemlerin ve eylemlerin sona erdirilmesini talep ediyoruz. Bu yönde mahkeme kararının takipçisi olacağız. Göcek, Türkiye'nin ve dünyanın göz bebeğidir. Göcek'in korunması, ranta kurban gitmemesi adına var gücümüzle emek harcamaya devam edeceğiz. Göcek'te bir kişinin ya da bir şirketin menfaati için değil, tüm Göceklerin ortak yararına planlamalar yapılmasını ve bu planlama süreçlerine halkın katılmasını önemsiyoruz ve kendimize amaç ediniyoruz. Bizler Göcek'te yatlar arasından deniz değil, mavi sular arasından yatları görmek istiyoruz. Sevgi ve dayanışmayla Göcek Halk Meclisi.
Hadi gel.